Tarihe adını Şanlı Şadı olarak yazdırmış bir neslin torunları, çocukları olarak burada bulunuyoruz. Buradaki amaç, asıl amaç geçmişte olan birlikteliğimizi şu anda gerek ekonomik koşullardan gerek yaşam şartlarından dolayı köyümüzde olamayışımız ve birbirimize olan özlemlerimizi gidermek, senede bir gün olsun gidermek amacıyla yola çıkılmış bir çalışma bu. Bu çalışmayı yapan derneğimize, kooperatifimize, ihtiyar heyetimize, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz burası bir Çepni yurdu. Oğuzlar Anadolu'ya girmeden biz bu vadide yerleşiktik. Pontus'a karşı mücadele ettik ve yüzyıllardır bu dağları mesken tuttuk, yurt tuttuk. Hala da yurt tutmaya, korumaya devam ediyoruz. Şimdi ben size kısaca programı aktarmak istiyorum. Açılış konuşmamızı yaptık. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı olacak. Ardından muhtarımızın ve başkanlarımızın küçük birer selamlama konuşması olacak. Daha sonra sevgili Reşat Hocam'la Tahsin Hocam'ın bir Kur'an tilaveti olacak. Ondan sonra da sevgili Ceyhun kardeşimle kemençeyle, pardon, Bayram Hocam'ın bir şiiri olacak. Daha sonra kemençemiz olacak. Sonra tekrar şiirimiz olacak. Sonra kemençeyle ve bağlamayla bugünkü etkinliği tamamlamaya çalışacağız. Öncelikle tabii şunu da hemen söyleyeyim. Burada katkısı olan, sponsor olan köylülerimiz var. Onların isimlerini zikretmek istiyorum. Hepinizin bilmesi açısından Abdurrahman Bayrak, Cevdet Güvendi,
Buraya bakın bakalım.
İbrahim Pirdal, Ali Güvendi, Soner Güvendi, Mehmet Bir, Yusuf Çakıcı, Zafer Çakıcı, Halis Kudi, Mehmet Güvendi muhtarımız, Barış Güvendi, Servet Kudi, Adil Güvendi, Erol Pirdal, Şerif Pir, Bayram Şahin ve İsmail Kudu.
Minik kızlar. Civcivler hoş gelmişler. Çekim yapıyorum, sağ ol.
Bu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Zaten ekranda görüyorsunuz. Şimdi resmi açılışımızı yapalım. Önce bir dakikalık saygı duruşu geçmişlerimiz için, şehitlerimiz için.
Ömer'i konuştu. Bizim Ömer'i konuştu.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde olacak o ben. Yıldızıdır parlayacak o benim. Bir o benim milletimin ancak. Kurban olayım senin ey nazlı hilal. Aman ey ha bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Onlar mı sonra hünerler Hakka taba milletimin istiklal.
Evet, tekrardan bu ülke için canını veren aziz şehitlerimizi ve ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle ve şükranla anıyoruz.
Abi kameraya tutsana şöyle yine.
Protokol konuşmalarına geçeceğiz. Sevgili muhtarımız, köyümüzün muhtarı Mehmet Güvendi'yi sahneye davet ediyorum. Bu arada tabii burada emniyetimizi sağlayan jandarma teşkilatımıza ve buranın bugünkü organizasyonun gerçekleşmesi için, bu alanın bizlere tahsisi için yardımcı olan Orman Genel Müdürlüğümüze, Orman İşletme Şefliğimizin personeline de teşekkür etmiş olayım. Evet, köyümüzün muhtarı açılış konuşması yapmak üzere mikrofonda.
Çok kıymetli ve değerli köylülerim, bize burada intikal eden karakol komutanlarım ve orman işletme teşkilatlarım. Birincisini düzenlediğimiz bu piknik alanı yan yana gelme şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. Tek bir amacımız vardı burada. Biz burada da koyun yaydık. Şurada Çatalağaç köyünü önemli olan yan yana getirerek bir masada yemek yemek, bir halkada oynatabilmek. Başka bir temel, başka bir düşüncemiz yok. İnşallah bunu ilerleyen zamanda daha da genişletiriz. Daha etkin hale getirebiliriz. Daha çok birleştirici bir hale getirebiliriz. Ben herkese teşekkür ediyorum. Buraya katılanlara, gelenlere hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Evet, muhtarımız Mehmet Güvendi'ye teşekkür ediyorum. Kooperatif Başkanımız Mehmet Pir selamlama konuşması yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Şerif. Şerif.
Bu arada tabii Çatalağaç'ın basını sevgili Mustafa Pir aramızda. Onun bölgesine ben pek girmiyorum. Ona da teşekkür ediyorum. Hoş geldin Mustafa abi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim abi.
Priz mi istiyorsun?
Bunu da havunu da havraya.
Değerli köylülerim, birincisini düzenlemiş olduğumuz Çatalağaç Köyü Piknik Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu
Işıklar yansın.
pikniğimiz birincisi olmakla beraber köyümüzdeki kaynaşmayı, birlik ve beraberliği sağlama açısından, daha çok gençlerimizin birbirini tanıma açısından çok önemlidir. Yani bunun devamını sağlama, gelmeyen arkadaşlarımıza da teşvik etme açısından hepimizin görevi vardır. Şimdi burada tabii ki daha çok gurbetçilerimiz var. Şimdi nasıl diyelim, köyümüzdeki insanlarımızın bir günü yarım gününü daha feda etseydi keşke daha iyi olabilirdi. Ama ikincisinde, üçüncüsünde daha iyi olacağına inanıyoruz tabii ki. Biz de kooperatif olarak, kooperatif başkanı olarak bireysel ve kooperatif olarak elimizden gelen desteği vereceğiz. Ha, tamam. Evet. Hepinize hoş geldiniz tekrar. İyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.
Şimdi Çatalağaç Köyü Derneği Başkanımız Erol Naci Pirdalı selamlama konuşmasını yapmak üzere alıyorum ama mikrofonu ben tutacağım. O mikrofonu alınca bırakmaz belki bana. O yüzden ona 2 dakika şey verdim, süre verdim. Konuştum buraya abi.
Değerli köylülerim, Jandarma Teşkilatı ve Orman İşletme Teşkilatı misafirlerimiz, diğer misafirler, herkes hoş geldi. Özellikle burada bu şenliğin yapılmasında Çatalağaç Köyü muhtarlığına, heyetine, kooperatifimize, burada emeği bulunan Adil Güvendi, Servet Budi ve diğer tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Bir de burada özellikle bu yemeğin yapımında, bu verilmesinde aramızda olmayan emekli albayım, pilot albayımız Cevdet Güvendi abiye de teşekkür ederim. Kendileri aramızda yok. Yemek sponsorluğu kendisi yapmıştır. Burada ismini açıklamasını istemedi ancak ben kendisini burada bu yaptığını söylemek istedim. Onun için de ondan özür diliyorum. Herkes hoş geldi. Size burada bol eğlenceler diliyoruz. İnşallah gelecek yıllarda daha iyisini yaparız.
Yani iyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ediyoruz sevgili başkanımıza. Şimdi Kur'an tilaveti için sevgili Reşithan Hocam ve Tahsin Hocam'ı sahneye alacağım. Geçmişlerimizin bu köye hizmet eden değerli büyüklerimizin ruhları için, tüm geçmişlerimiz için bir Kur'an-ı Kerim tilaveti yapacaklar. Onlar hazırlanırken şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Uzun yıllar İstanbul'da şadılları bir araya getirip bir birliktelik kurmaya çalışan bir kardeşiniz olarak, bir evladımız olarak köylümün olduğu her yerde olmaya özen gösteriyorum. Buradan sevgili Mustafa abi canlı yayın yapıyor, video çekiyor. Bu videoyu özellikle paylaşsın istiyorum. Bizim birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Aramızdaki kırgınlıkları bitirmeye ihtiyacımız var. Uzun yıllar mücadele verdik. Belki biz başarısız olduk ama bu organizasyon başarılı olsun istiyoruz. Çünkü gönlümüz bundan yana. Köylümüzün olduğu, köyümüzün her organizasyonun olduğu yere herkesin kendi anasını, babasını, bacısını, kardeşini, akrabalarını yanına alarak gelmesi, eski şanlı Şadı'yı yeniden canlandırmak, yeniden Şadılları marka haline getirmek, öyle söyleyelim, eskiden Şadı bir markaydı. Yeniden marka haline getirmek için hepimizin üzerine sorumluluklar düşüyor. Biz elimizden geldiği kadar bu sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz. Hepimizin de bu duyarlılık içinde olmasını arzu ediyorum. Ben kendi adıma bu sizlerden de bunu istirham ediyorum. Mutlaka bunu paylaşalım. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Bakın küçük bir şey anlatayım size. İstanbul'da, Bursa'da öyle önemli yerlerde öyle güzel arkadaşlarımız var ki kendilerine olan ilgisizlikten mi dersiniz, ne derseniz deyin, gittiğimiz her yerde birçok organizasyonun ana fikrini, ana temasını şadıllar oluşturuyor. Biz gittiğimiz her organizasyonda yaptığımız işlerle adımızdan söz ettiren bir topluluğuz. Ancak bunu buraya gelince biraz ihmal ediyoruz gibi geliyor. Buraya sahip çıkıp burayı marka haline getirmek, Hocalı'yı marka haline getirmek hepimizin görevi. Herkes bu görevinin farkında olsun, buna sahip çıksın. Teşekkür ediyorum. Sevgili hocalarıma bırakıyorum. Tüm geçmişlerimizin ruhları için okuyacaklar Kur'an-ı Kerim tilavetini.
Estağfirullah, estağfirullah. Estağfirullah el azim el kerim, ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh.
Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Ve es'elhu tevbete ve rahmete vel mağfirete vel hidayete vel affe lena innehu huvet tevvabur rahim. Dualarımızın kabulü ve günahlarımızın affı için, bütün ehli İslam'ın ervahı için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, birincisi düzenlenen bu programın hayırlara vesile olması için. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bedava çekiyorum.
Elhamdülillahi'llezî vehebe li alel kiberi İsmail ve İshak. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Rabbi ic'alni muqimas salati ve min zürriyeti. Rabbena ve teqabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ve la tahsebennallahu gâfilen ammâ ya'meluz zâlimûn. İnnemâ yuakhkhiruhum liyevmin teşkhasу fîhil absâr. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra.
İbrahim abi nasılsın?
Ne haber? Sağ ol.
Hoş geldin.
Burada mıdır?
Emici hoş geldin. Hoş geldin. Afiyet olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Bak canlı yayındasınız. Daha bulamazsınız böyle şeyi.
Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad.
Boşta var mı çekecek?
Lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Hele üçünüzü denk getireyim bir yere de.
إياك نعبد.
Sonra öteki dünyaya gittiğiniz zaman şıp keserim ortadan. <laughs> Yanlış mıyım? Erol, orada bir şey daha dediler ha. Bak yoruldum abi.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz sureleri en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi. Vasıl eyle ya Rabbi. Al ezvaç tahirat, Ashab-ı küzin, muhacirin, ansarın, tabi'in, tebeü tabi'in, eyyme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain hazratının ruhu tayyibelerine de hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, erenlerin, evliyaların vatanımız için kanlarını akıtıp, canlarını verip bu memleketi bizlere bırakan şühedamızın ruhlarına da hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Mağrib maşrik arasında kalmış, tahte turab olmuş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış. Ehli iman ervahını da yapmış olduğumuz dualardan haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, senin rahmet ve merhametine muhtaç olan, şu an burada aramızda bulunan tüm kardeşler, ne güzel, ne güzel Cenab-ı Rabbim ne güzel yaratmış. Ama bunun üzerlerine bakın. Üzerindeki gençlerimizin o zaman nakşetmiş olduğu isimleri şu an silinmek üzere.
O kardeşlerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, senin gücün her şeylere yeter. İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle.
Amin.
Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri hesabımızın görüleceği gün bağışla ya Rabbi. Sen işiten ve duaları kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, şu an bu dağda, bu güzel yerde, bu güzel mekanda bizler sefa içinde yemeklerimizi yiyip dua ederken, İlahi ya Rabbi, Gazze'de Her akşam görüyoruz.
Hoş bulduk, sağ ol. Çekim yapayım.
Elinde tencerelerle beraber mercimek çorbası almak için koşan kardeşlerimize de Cenab-ı Allah yardım eylesin. Cenab-ı Allah onlarla da beraber olsun. Bizim gücümüz yetmiyor. Ancak dua ediyoruz. Ya Rabbi, innema emruhu iza erade şeyen en yekule lehu kün feyekun diyorsun. Ya Rabbi, o kün feyekun hürmetine, İlahi Ya Rabbi, senin gücün her şeylere yeter. Sen o bombaları o zalimlerin üzerine çevir Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul olunan dualara ilhak eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, aylardır ülkemize yağmur yağmıyor. Damla düşmüyor. Muhterem cemaat, bizlerin en büyük görevlerimizden bir tanesi de Cenab-ı Allah'tan rahmet dilemek. Onun için ben burada Rabbime, Ya Rabbi, bizlere hayırlı rahmetinle muamele eyle diyoruz. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhu için, ümmeti Muhammed'in sıhhat, buna mutlak suretle riayet edelim. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sevgili Tahsin Hocam ve Reşithan Hocam'ın ağızlarına sağlık. Bu Kur'an-ı Kerim tilaveti için kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi tabi şanlı şadı diyoruz ya, meşhur olmuş bir köy burası. Bunu geçtiğimiz yıllarda hepimiz gerek televizyonlarda gerek sosyal medyada gördük. Ne kadar kültürlü bir toplum olduğumuzu, folklorik bir toplum olduğumuzu aslında herkese gösterdik.
Ballarını alıp da pazar pazar satardı. Hanesini paylaşmış, kardeş kardeş anlaşmış. Kırlak Ali yürürken namıyla akıllarda duruyor. Kazma kürek elinde çok da mezar kazardı. Nomangil'in Ali'nin bir bakın rendesine, kurumuşsa kolları su çalın gövdesine. Bir de Mehmetlere başlamıştım. Sadece bir Mehmet'i alacağım. Ona da üçlük yazmıştım. O da çok hasretlik çekti. Çok hasreti yarım kaldı. Onu da paylaşmak istiyorum. Osmanoğlu Mehmet'in gaydasını bir dinleyin. Gurbete demir attı, sebebini bilmeyin. Hasret yükü çekerken tuttu köyün yolunu. Bat çekilmiş yollara sırtlanmış bavulunu. Yayla cenik gezerken dizde derman kalmadı. Osmanoğlu Mehmet'in hasreti yarım kaldı. Teşekkürler.
Evet, ağzına sağlık Derdem.
Bayram Hocama çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın. Babamın adını okuyunca biraz kötü oldum sahnede. Biraz kendimi toparlayayım. Evet. Şimdi bir misafirimiz var aramızda. Yaklaşık 15-20 yıla yakındır Harşit için mücadele ettiğimiz, bir Çanakkale geçilmez, bir de Harşit vazgeçilmez sloganının altında imzası olan, İstanbul'da uzun yıllardır birlikte yol almaktan, mücadele etmekten şeref duyduğum Harşit Federasyonu Başkanı sevgili Temel Gecen aramızda. Aynı zamanda Harşit Savunması Mütevelli Heyeti üyesi kendisi. Kendisini kısa bir konuşma için alayım buraya. Yok mu başkanım? Bir selamlama, bir tanısınlar seni. Bu arada sevgili Ceyhun kardeşim buralardasın herhalde. Kemençenin hazırlığını yaparsan çünkü sıra sende. Başkanın konuşmasını yaparken sen de akortunu yaparsan yavaş yavaş eğlence moduna geçelim.
Evet, Temel Başkanım geliyor. Bugün İstanbul'dan geldi. Buraya yanımıza geldi. Çünkü omuz omuza mücadele ettiğimiz Harşit'in bütün köylerinin mücadelesinde her zaman yanımızda bürokratik olarak da her türlü çalışmayı yapıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sevgili Başkanım, hoş geldin.
Evet, değerli dostlar, değerli Şadulu akrabalarım, değerli dostlarım. Ben hep İstanbul'da bir araya geldiğimiz Şadulu dostlarıma şunu söylüyorum. En az doymuş kadar tanıdığım, sevdiğim, beraber oturup konuştuğum değerli dostlarım var diye. Bugün de burada bir programınız olduğunu duyunca İstanbul'dan geldim, sabah geldim Giresun'a. Sizlerle beraber olmak istedim, sizlerin yanında olmak istedim. Ama hepinizin de içinde bulunduğu, hepimizin içinde bulunduğu, maalesef memleketimizde farklı zamanlarda ve farklı durumlarda ifade edilmesi gereken bazı detaylar var. Yani örnek veriyorum. Biraz önce abla kardeşim ifade etti. Biz 2008 yılında bir Çanakkale geçilmez, bir de Harşit Vadisi derken bir şeye inanarak bunu söyledik. Bu topraklarda Tirebolu'dan Gümüşhane'ye kadar devam eden bu vadi üzerinde, İpek yolunun bulunduğu bu vadi üzerinde atalarımız kanlarını dökmüşler. Burada bir direniş hattı olmuş. Dolayısıyla bizler bu topraklarda atalarımızın bize emanet ettiği değerlere sahip çıkmamız gerektiğini inandık. Ve bu Harşit savunmasıyla alakalı da İstanbul'da biz panel yaptık. Burada da dedik ki başka bir slogan olarak bir toplumu ayakta tutan bazı değerler ve onların söylemleri, onların ifadeleridir. Harşit hem geçilmezimiz hem de vazgeçilmezimiz dedik yani. Ben isterdim ki değerli dostlar, Şadulların tamamının burada olmasını, belki tarih yanlıştı, belki zaman yanlıştı. Eminim çok güzeli daha ilerleyen zamanlarda planlı bir şekilde olur. Bu tarz organizasyonlarda daima bir eksik ayağı olur, onu da söyleyeyim. Hiçbir organizasyon eksiksiz olmaz. Eksiğiyle beraber en güzel boyutlarından neler yapılabilir diye bakılabilir. Biz de öyle bakıyoruz. İyi ki sizler buradasınız. İyi ki bir aradasınız. Bir arada olursak eğer bu hem sizin için, hem Harşitler için, hem Giresun için, hem de memleket için. İnanın ki bize kimse
var. Artık birbirimizle mücadele etmeyelim. Geleceğimiz için, çocuklarımız için, onların bu kültürle yetişmesi için mücadele edelim.
İsteriz. Tabii ki heplerimiz var, teyzelerimiz var, annelerimiz var, işte dedelerimiz var. Onları burada görünce mutlu oluyoruz. Çünkü bizim gelip bu köyde yaşamayan olarak, gurbette yaşayan olarak bu köye, bu köyün dağlarına, bu köyün dağlarında yayan ineklere, kuzulara bir özlemimiz var. Çocukluğumuz öyle geçtiği için belki bu özlemimiz var. Ama çocuklarımızın böyle bir yaşantısı olmadığı için onlar bu kültürden, bu doğadan uzaklar. Mümkün olduğu kadar çocuklarımızı da buraya getirip birbirlerini tanısınlar, oynasınlar, arkadaş olsunlar. Gurbetten gelenler bunun hep sıkıntısını yaşıyordur. Çocuklarım kimle oynayacak, köye götürsem diye. Herkes çocuğuyla geldiği zaman belki kültürün devamı için çok da gerekli. Şurada iki nesil sonra belki burada birbirini tanımayan bir sürü insan olacak. Bunun önüne geçmek için de hepimizin birbirini tanıması gerekir. Birbirimizle kaynaşmamız gerekir. Sevgili muhtarla, sevgili dernek başkanlarımızla görüştüğümüzde şunu söylediler. Biz şanlı şadı ateşini yeniden yakmak istiyoruz. Yeniden Hocalı'da, kendi toprağımızda, kendi ormanımızda, birbirimizle, dışarıya açılmadan kendi içimizde yeniden birlikte olmak istiyoruz diye bu etkinliği düzenlediler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Ceyhun henüz gelemedi sanıyorum. Ben çok fazla konuşmayayım çünkü <laughs> çok, çok konuşurum. <laughs> Beni susturmasın. Evet Ceyhun, neredesin?